Zaten hayatında yeterince sorunun var, telefonunun da onlardan biri olmasına gerek yok. Bu yüzden sana Snapchat'te nasıl hesap oluşturabileceğini bir dakikadan kısa sürede göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone ol. Bu iPhone, iPad veya herhangi bir akıllı telefonda aynı şekilde çalışıyor. Yapacaklarımız şunlar. Snapchat uygulamasını indiriyoruz. Tamamen ücretsiz ve aratınca çıkacak. İndirdikten sonra açıyoruz ve karşımıza giriş yap veya kaydol ekranı geliyor. Bu durumda kaydola basıyoruz, bir isim yazıyoruz. Örneğin ben G ve buraya J yazacağım ve devam ediyoruz. Ardından doğum tarihimizi seçiyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi bize bir kullanıcı adı verilecek. Gördüğünüz gibi bunu değiştirebiliyoruz. Değiştire basıyoruz ve istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Birçok isim zaten kullanımda. Bu yüzden ya aşağıda verilenlerden birini seçiyoruz ya da uygun bir kullanıcı adı bulana kadar deniyoruz. Ayarlardan daha sonra değiştirebileceğiniz yazıyor. Devam ediyoruz. Şimdi farklı karakterler içeren bir şifre belirliyoruz ve devam ediyoruz. Ardından bir e-posta veya telefon numarası giriyoruz ve bu doğrulama adımı, e-posta veya telefon numarasına doğrulama kodu gönderilecek. Bu kodu girdikten sonra hesabınız oluşturulmuş olacak. Bu kadar basit. Başka bir sorunun veya problemin olursa yorumlarda yazabilirsin. Hoşça kal.